Çorbasını içerken bir anda bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Tadı garipti. Sanki içine bir şey karıştırılmış gibiydi. Göz ucuyla öğretmenine baktı. Kadın sanki onu izliyordu. Bakışlarını hiç ayırmadan. O anda anladı. Çorbada uyku ilacı vardı ama yapabileceği hiçbir şey yoktu. Öğretmen gözlerini üstüne dikmişti. Mecburen çorbanın hepsini içti. Kadın gülümsedi ve sınıftan çıktı. Bir süre sonra öğle uykusu zamanı geldi. İlaç etkisini göstermişti. Tüm çocuklar birer birer uykuya daldı. Kadın öğretmen perdeleri kapattı. Tam o sırada okul müdürü sessizce sınıfa girdi. "Uyudular mı hepsi?" diye sordu. "Merak etme, bayıldılar bile," diye cevap verdi öğretmen. Ama ikisi de fark etmedi. Bir bambu çubuk yavaşça giysi dolabına uzanıyordu. Meğer o çocuk çorbayı içtikten hemen sonra her şeyi fark etmişti. Öğretmen çıktıktan sonra çorbayı gizlice kusmuş ve ardından kıyafetlerini yakmıştı. Birkaç dakika sonra yanık kokusu tüm sınıfa yayıldı. "Bu ne kokusu? Dur, bir şey yanıyor." Kadın öğretmen ve müdür dışarı fırladı. Ama çocuk çoktan koşmaya başlamıştı. "Dur, küçük pislik," diye bağırdı öğretmen. Çocuk nefes nefese karanlık koridorlardan geçti. Yangın alarmını çalıştırdı ve okuldan dışarı fırladı. Tam rahatladığını sandığı anda köşede bir adam gördü. Elinde bir testere vardı. Adam yerdeki bir cesedi sürüklüyordu. Çocuk dondu kaldı. Adam kafasını kaldırdı. Bakışları buluştu ve o anda bir silah sesi yankılandı.